Daha önce hiç oyuncu valizi gördünüz mü? Ben de ilk defa görüyorum. Hadi gelin birlikte inceleyelim. Ürünümüzün ismi Asus ROG Slash. Kendisi kabin boy bir valiz. Benim ilk dikkatimi çeken şey ise sağlamlığı oldu. Aynı zamanda tekerlekleri çok rahat kayıyor ve gayet sessiz. Valiz bu şekilde güzel bir kılıfla birlikte geliyor ve gayet güzel detaylara sahip. Gördüğünüz üzere sert bir yapıya sahip, tüm dış kabuğu polikarbonat ve dış çerçevesi de tamamen alüminyum. Bu yüzden hem güvenlik dostu aynı zamanda da suya dayanıklı. Aynı zamanda 3 rakam kombinasyonlu ikili kilit sistemine sahip. Bu sayede valizinizi sizden habersiz kimse açamayacak. Yan tarafta bir taşıma kolu var ve diğer yan kısmında ayakları da mevcut. Yani yatay olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve kademe kademe ayarlayabildiğiniz bir çekme koluna sahip. Şimdi de valizin içine bakalım. Burada söküp çıkartabildiğiniz özel bir bölme var. Bu gözün içine laptoplarınızı koyabilirsiniz. Ön tarafında iki tane file şeklinde göz daha bulunuyor. İşte buraya evraklarınızı, kablolarınızı, şarj aletlerinizi vesaire yerleştirebilirsiniz. Ve ayrıca içerisinden bilgilerinizi yazabileceğiniz şöyle bir kart da çıkıyor. Bunu valize takabiliyorsunuz. Ve buraya kıyafetleriniz dağılmasın, ters açtığınızda dökülmesin diye böyle iki tane kemer takmışlar. Diğer tarafa geçtiğimizde ise yine burada bir tane kocaman göz yapmışlar. Buraya da yine bilgisayar koyulabilir. Ardından büyük bölmeyi açıyorum. Burası da yine gayet geniş tutulmuş. İşte kıyafetleriniz, ayakkabılarınız, iç çamaşırlarınızı bu bölmeye koyabilirsiniz. Bu tarz ürün inceleme videolarını seviyorsan beni takip etmeyi unutma.